Eğitime ilk defa geliyorum buraya. İsmini çok duydum ve bu kadar başarılı olacağını düşünmemiştim açıkçası. Teknoloji alanı da çok güzel gençler açısından. Buradaki el işleri, çini işlemeleri, ahşaplar harika, muhteşem. Çok mutlu oldum ve herkese de bunu anlatacağım. Akif Akay'ın özellikle yaptıklarını.
Çok beğendim. Her noktası ayrı güzel. Oğlum var. Bence buraya getirebilirim. Biz kendimiz arkadaşlarla kendi aramızda konuştuk. Buraya kursa gelebiliriz, kendimizi geliştirebiliriz, öğrenebileceğimiz birçok şey var.
Öncelikle Akif Kemal Bey'e gerçekten teşekkür ediyoruz. Harika bir hizmet, sosyal belediyeciliğin gereği olarak halka bir hizmet vermesini, fakir fukaraya, insanlara, yani özellikle çocuklara, kreşlere duyuyoruz. Okuduk biraz önce kapının önünde de. Sonsuz teşekkür ediyorum. Mükemmel bir hizmet. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.